Nasılsın? Pati ver. Pati. Aferin. Diğerini de ver. Diğerini. Aferin oğluma. Aferin. Otur. Otur. Bekle. Oğlum bu ne renk? Sarı, kırmızı. Ne renkmiş? Sarı, kırmızı. Yani ne yaparız biz bunları? Galatasaray. Hadi oğlum bak. Ne yaparız biz bunları? Kadıköy'de ne yaparız oğlum? Evet. İşte böyle. Kaç tane? 6 tane. 4 tane. 4 tane. Kaç tane? Her zaman. 9 yıl. 10 yıl. Kaç yıl olacak oğlum? Gel. Hadi bir daha. Dur. Oh oh oh. Maşallah maşallah maşallah. Vur. Vur. Vur inlesin. Dinlesin. Adnan Polat dinlesin. Vur. Vur oğlum. Vur. Vur. Aferin. Aferin oğluma. Sarı kırmızı. Sarı kırmızı. Lan dur dur bırak, yazık lan. Yazık lan sarı kırmızı ya. Ayıp lan, of be. Oğlum hiç mi bıkmıyorlar bunlar 10 senedir be. Of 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 of. Of.